Kahramanmaraş'ta yaşayan otuz sekiz yaşındaki Abdülmecit Güzlek, yirmi beş yıldır eyer ustası. Tarihi Saraçhane Çarşısı'ndaki iş yerinde çalışan Güzlek, geleneksel saraç mesleğini babasından öğrendi. El emeği göz nuru ile ortaya çıkan eyer, kalitesi ve şekline göre bir ila üç günde hazırlanıyor. Birbirinden farklı motiflerle ilmek ilmek işlenen eyer, atlı spor kulüplerine, otellerde hizmet veren safirlere, çiftçilere ve kırsal kesimlerde hayatını sürdüren vatandaşlara satılıyor. Kentte iki eyer ustasından biri kalan genç usta, meslekte çırak ve kalfa sıkıntısı yaşadıklarını da ifade etti ve şu şekilde konuştu.
Kahramanmaraş Tarihi Saraçhane Çarşısı'nda saraçlık yapıyoruz. Kahramanmaraş'ta saraçlık mesleğini dört kuşaktan beri yapan bir aileden geliyoruz biz. Ben Abdülmecit Güzlek. Yaklaşık e, yirmi beş yıldan beri, çıraklığımız döneminden beri, dedemizin zamanından beri buraya gelip gidiyoruz. Burada at eğerleri, alt malzemeleri, deri işleri, silah kılıfları, deri kemerler falan yaparaktan e, hizmet veriyoruz. Türkiye'nin dört bir yanına kargo ile e, ürünlerimizi gönderiyoruz. Babamızdan öğrendik. Bizden sonraki maalesef şöyle yok çünkü işçi yetişmiyor. E, ya kendinden biri, yani aileden birinin çalışması gerekiyor. Şu anda da gençlerimiz çalışmayı talep etmiyorlar maalesef ki. E, devletimizden de bu konuda e, yardım istiyoruz. Çünkü e, bir sanatın kaybolması kadar kötü bir durum yok yani.